Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü çalışmamız adaşım Muhsin Bey'e. Muhsin Bey benden yapmış olduğum jigheadlerden her birinden onar tane olacak şekilde yedi grama kadar yapmamı istedi. Özellikle mafsallı modellerde yedi gram, diğerlerinden de tamamından istedi. Ve toplamda üç yüz yedi adet bir ürün çıktı ortaya. Şimdi bunların iğne seçenekleri ve e, özelliklerini anlatmak istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz sıfır nokta üç gram, sıfır nokta beş V M C iğneler, sıfır nokta yedi, bir buçuk, iki buçuk ve beş gram. Bunlar sabit modellerimiz. Top model sabit. Ee, burada da mafsallı modellerimiz var. Hep belirtiyorum. Top model ve medium model yapıyorum. Ee, bunlarda şöyle bir çalışma yaptık. Muhsin Bey rica ettiler. Ben daha önceki videolarda size bahsetmiştim. İğnenin kaymaması için ne yapabilirsiniz diye. Güzel bir ip, ipe e, düğüm atma şekli gösterdim. Üzerine de bir Japon damlattık veya bunu ojeyle de yapabilirsiniz dedik. Muhsin Bey'in ricası üzerine kırmadım ve hepsinde ip sarma gerçekleştirdim. Bunlar bir gramlarımız. Bakın arkadaşlar, bunlar on iki numara iğnedir. Yani bu modelde on iki numara iğne. beş gramlık silikonda da gayet başarılı. bir buçuk gramlar, iki gram, üç gram, dört gram ve beş gram olmak üzere. Daha sonra geçenlerde yine videosunu paylaştım. Bu glow modellerimiz var. Bunlarda da bir buçuk, iki buçuk ve beş olarak yaptım. İnşallah yapmaya da devam edeceğim. Hala bir hazırlık aşaması var bunun. Bakın nasıl parladığını da görün. Vernikle toz boyayı karıştırıyorum. Ee, daha sonrasında ne var burada? Ee, on iki numara iğneden yapmış olduğum hırsız iğneler. yedi numara kırmızı yüvella. Bunlar genelde büyük balıklar için, işte çupra, mırmır, eşkine avları için mukavemetli iğneden yapmış olduklarım. Bunlar özellikle boğaz hattında arkadaşlar tercih ediyorlar. Simli hırsızlarımız. Bunlar da benim daha önce yine bahsettim. Çift iğneli hırsızlar. Muhsin Bey ne gördüyse istemiş videolardan. Sağ olsun beni tercih ettiği için teşekkür ederim kendisine. Burada da e, aspirin modellerimiz var. Aspirinde iki gramı yapmadım. üç, üç buçuk gramdan başladım. üç buçuk gram. Bakın iğne modelleri her gramajda değişiyor. Dikkatinizi çekerim. altı gram, Burada yedi buçuk gram levreye geçiyoruz artık. Büyük balık, turna, levrek avları için. on gram ve on beş gram olmak üzere aspirin modellerimiz. Altta da uzun silikonlarda, yani yedi dokuz santim on santimlik silikonlarda kullanılmak üzere altı gram midye ve top model mafsallarım. Ee, yedi gramlar bu şekilde. Bunlar uzun silikonlar için arkadaşlar. Biraz daha kısaları için yine dört buçuk gramlar, dört gramlar, beş gramlar. Bu şekilde yani elimdeki bütün iğne kombinasyonlarını kullandım ve jighead kalıplarımdaki hepsini kullanarak böyle bir set hazırladım. Toplamda üç yüz yedi adet Muhsin Bey'e güzel, keyifli avlarda kullanması dileğiyle hepinize avlarınızda rast gelsin.